Şimdi konuğumuz İsmail Kutluca. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Ee, çocuğuna D N A testi yaptırmak istiyor. Çocuğu aslında şu anda beş yaşında, doğru mu söylüyorum?
altı yaşında.
beş yaşında ama e, içine bir kurt düşmüş. E, karısıyla boşanmış, boşanalı da bir hayli zaman olmuş. Ama uzunca bir süredir, yani çok senelerdir içinde bu şüpheyle yaşıyor. Ee, hep böyle uykuları bölünüyor. Acaba öyle midir, böyle midir diye. Peki niye bundan şüpheleniyor? Yani bu çocuk benden olmayabilir duygusunu ona hissettiren, yaşatan nedir? Ee, onu bir senden dinleyelim. Hikayeyi en başından alalım bir İsmail, dinleyelim seni.
Ee, şöyle iki bin dört, iki bin dört senesinde seramik fabrikasında tanıştık Gülşah Hanım'la. Ee, bir arkadaşımın vasıtasıyla oraya gittim, çalışmaya başladım. Ee, ondan sonra işte orada tanıştık, arkadaş olduk. Onun ısrarları üzerine tanıştık, arkadaş olduk falan. Ee, öyle birlikte e, gezmeye başladık, takılmaya başladık falan. Ondan sonra e, nasıl anlatayım? Yani
Kaç senelik bir birlikteliğiniz oldu?
bir dokuz sene bir birlikteliğimiz oldu evlilikten önce.
dokuz sene. Sonra nasıl evlenmeye karar verdiniz?
Evlenmeye karar vermemiz şöyle oldu. Ee, yani ben bununla tanıştıktan sonra, eşimle tanıştıktan sonra yani tanımaya çalıştım, anlamaya çalıştım. Onun ısrarıyla kabul ettiğim için olayı. Ee, ondan sonra e, gördüğüm kadarıyla hani kendisinin e, uymayacağını düşündüğümde hani ayrılmak istedim. Kendisiyle e, uzlaşarak ayrılmak istedim. O hayır hayır yani bir, ilk bir sene içerisinde.
dokuz senede mi gördünüz uymayacağını? Ha, bir sene içerisinde. Peki dokuz sene nasıl sürdü o birliktelik?
Evet.
O mu hep ısrar etti devam etsin diye?
Evet, anlatacağım şimdi. Ee, yani ayrılmak istediğimde işte niye ayrılıyorsun? İşte ne, ne yaptım ben? Niye, olmayan ne gibi sürekli sorularla güzellikle ayrılmaya çalışıyorum ama bir türlü başarılı olamıyorum ve her seferinde e, benden süre istiyor, istediğin gibi olacağım, e, sen ne dersin öyle olacak diyerekten beni kafaya alıyor. Ve ben de tamam diyorum, süre veriyorum. O, o esnada işte süre uzuyor. Ve süre uzarken de tabii bu anlıyor benim e, ayrılmaya kesin kararlı olduğumu anlıyor. Ve bu bundan kurtulamamam için de bana sürekli e, bir tuzaklar kuruyor. İşte bu olmayan bir durum, e, hiç aklımda olmayan bir durum bir anda karşıma dökülüverdi. E, tabii ben şok, şoktayım. E, ondan sonra e, arkasından e, E,
Yani biz birlikte olduk, benimle evlenmen lazım mı dedi.
ondan sonra da tehditler başladı. Yani
Ha, tehdit başladı. Sen artık e,
tabii sen yaptın bu işi, sende oldu diyerekten tehditler, evlenmek zorundasın dedi.
o yüzden de benimle evleneceksin dedi. Peki.
O şekilde e, evlenmeye zorladılar. Yani istemiyordum ama yapacak da bir şeyim yoktu. Kimseye de anlatamıyorum. Derdimi de kimse anlamaz. E, anlatamadım. Mecbur e, hani huyuna gidip uzlaşmaya çalıştım. Anlatma, anlaşmaya çalıştım ama bir türlü uzlaşamadım. E, gel zaman git zaman işte bu arada bir hamilelik oldu. İşte evlenmeden önce e, iki bin on üçte.
Siz evlendikten sonra, evlenmeden önce.
E, tabii bu benden ya da başkasından onu bilemiyorum. Yani o öyle bir anda karşımıza çıkan bir durum oldu. Tabii o bir
Bu arada başkasıyla da görüşüyor olabilir mi?
işte bilemiyorum. Yani şüphelerim o kadar çok aslında.
Siz güvenmiyorsunuz ona hiç.
Tabii tabii güvenmiyorum. Çünkü o iş yerinde çalıştığımız zaman e, beni oraya götüren Mustafa dediğim arkadaşım e, dedi ki hani bak bunlar e, bu tarafın Suadiye'nin insanı, işte yanlış bir iş yapıp hani hata yapma gibisinden hani e, uğraştırırlar gibisinden ikaz etmeye çalıştı. Ben anlayamadım. Kıza da hani haksızlık etmek istemedim ama kafamda sürekli bir soru işareti oldu. Yani bakarken iki kere bakmak durumunda kaldım.
Ama bu dokuz senede sürmüş yani bu soru işaretleriyle birlikte.
E, tabii dokuz sene sürdü ama ayrılmak istiyorum ama ayrılamıyorum. Yani tehdit, iş yerine gelirim diyor, seni rezil ederim, köye gelirim, seni rezil ederim. İşte erkekler duyarsa işte vururlar, kırarlar, öldürürler, döverler, söverler. Bunları söylüyor. Bırakamıyorum. Yani ben bir taraftan da hani işin pisliğinden de çekiniyorum, korkuyorum. Olmasın diye. Yani uzlaşıp bir şekilde yollarımızı ayırmak istiyorum ama bir türlü uzlaşamadık. İşte o hamilelik olayından sonra da işte dedik ki hani evlilik öncesinde olan bir olay hani olmasın dedik, aldırdık. Ondan sonrasında işte o esnada hani e, evleniriz tamam olur evlenelim dedik. Yani o şekilde kabul etmek zorunda kaldım. Çünkü zaten böyle bir durum başımıza gelmiş ve e, bunu kimseye anlatamazsın, kimse dinlemez, kimse anlamaz yani olan olayı.
Peki evlendikten sonra ne oldu?
Evlendik. İşte tabii o bekaret olayından önce, on, olayından sonra halası, halası falan daha çok devredeydi. Halası dedi ki hani işte ev, e, evlendik. Evlendikten sonra üçüncü gün bu başladı. Biz niye annemlerin evinde duruyoruz? Neden kendi evimize gitmiyoruz? İşte hani dışarıya o hani normal bir evlilikmiş görüntüsü vermek için işte hani orada durmamızın yanlış olduğunu düşünerekten o e, niye burada duruyoruz diyerekten başladı yani kafa ütülemeye tabir caizse. Ondan sonra işte ben o zaman anladım yani bu yine aynı şeylere devam edecek. Yani evlilik bir şey değiştirmeyecek. E, evlilikten önce olan e, huzursuzluklar yine devam edecek diye anladım. Ve ondan sonra tekrar konuşup ayrılmak istedim. Yani ayrı.
Üçüncü gününde, yani evliliğin üçüncü günü artık siz boşanma kararı aldınız kafanızda.
Tabii üçüncü günü anladım ya. Yani olmayacağı belli oldu.
Ha.
Ondan sonra ayrılmak için
Söyledin bunu ona tabii. Söyledin.
yok, sonralarda işte söyledim. Bak bu iş olmuyor. Ben e, yürütemeyeceğim. Bu iş e, hani ne kadar geçmişte böyle durumlar olduysa da evlendiysek de yine de hani bu iş olmayacak, devam edemeyeceğim, mutlu değilim diyerekten anlatmaya çalıştım ama tabii işte ben evlendim niye boşanayım demeye başladı. İşte boşansak bile bir sene geçmesi lazım, kanunen boşanamayız, anlaşmalı boşanamayız falan filan. Süreyi uzatıyor. Yani bir ara iki ay ayrı kaldık. Ee, annemlere gönderdim köye. Ben evde kaldım.
Peki ne oldu da sen D N A testi istiyorum ben? Çünkü ortada bir çocuk var. Onu bize çok hızlıca, çünkü çok da vaktimiz kalmadı ama tabii pazartesi devam edeceğiz bu konuyu ama sen e, kalktın buraya bunun için geldin.
Oraya geleceğim. Tamam.
beş yaşında bir çocuğum var ama D N A testi istiyorum diye.
Evet.
Arada ne oldu, ne yaşandı da sen böyle bir şey istiyorsun?
Hemen oraya geliyorum. Hemen oraya geliyorum. Şimdi e, iki ay ayrı kaldıktan sonra bu yalvar yakar geldi tekrardan e, bir şans daha ver bana diye. Yani istemedim ama bir şey de yapamadım. Sonuçta iki üç ay sonra tekrardan sonuç yine aynı olacak. Değişmeyecek. Çünkü dokuz sene tanıdığım insan yine aynı insan. Bir şans daha verdim. O şanstan sonra işte e, yine olmadığını görünce ayrılma yoluna gittim. E, amcalarını, yengesini çağırdım. Amcasıyla yengesi geldi. E, anlatmaya çalıştım durumu. İşte niye evlendiniz? Sevmiyordun, istemiyordun, niye evlendin falan. Olmuyor dedim, yürütemiyoruz. Anlattım. Arkasından onlar giderken kapıda yengesi bana dedi ki, iyi düşün İsmail dedi. Tamam, iyi düşündüm dedim. Yani düşünecek bir şey yok. Yani yıllardır böyle. Bir daha sordu, bir daha sordu. Üç sefer gözümün içine dik dik bakarak sordu bu soruyu bana.
Ne demek bu yani? Üç kere.
İyi düşün dedi. Yani iyi düşün. Yani bundan sonra başına gelecekleri tehditvariydi yani.
Ha, bu tehditti yani.
Ama anlayamadım ben tabii öyle düşünmediğim için. Sonralardan bunları anlıyorum. Arkasından birkaç gün geçince, birkaç gün sonra kadın dedi ki eski eşim, e, tamam dedi, boşanalım. Bir anda. Yani o kadar uğraştım, kabul ettiremedim. Bir anda kabul etti. Benim için de iyi bir şeydi bu. Tamam dedim, madem kabul ettin. Bana dedi ki iş yeri başka yere taşınacak. E, altı ay kadar bir süre istedi benden. Bana dedi süre ver. Tamam dedim. dokuz ay idare ettim. altı ayda idare ederim, ne olacak?
Altı ay daha evli kalalım.
He.
Hı.
Ondan sonra e, ilişkimizde bir şey değişmesin. Yine her şey aynı olsun. Annene babana da söyleme. Her şey e, normal devam etsin. O gün geldiğinde gider boşanırız dedi. Tamam dedim, kabul ettim. Yani bir anlaşma gibi.
Hamile, bu ara mı hamile kaldı peki bu altı ay?
Hemen bunun e, hemen bunun akabinde e, ısrarcı ben yatağı ayırmaya başladım. Odayı ayırdım. İşte geliyor kapıda dırdır ediyor, işte bir sürü şeyler.
Dayanamadım. En son mecbur tekrar e, odayı ayırmaktan, yatağı ayırmaktan vazgeçtim. Sonra işte o arada bir ya da iki sefer birlikteliğimiz oldu. O esnada kadın hamile kaldı diye düşünüyorum. Olursa öyle olmuştur. Başka türlü artık nasıl olur bilmiyorum. E, iki ay kadar sonra da hamile olduğunu öğreniyorum. E, ondan sonra
Peki şimdi bu burada bizim süremiz bitti. Burası ama çok kritik yer çünkü bir ya da iki kere birlikteliğimiz oldu ama hamile ol, yani kalmış olmasına rağmen o birlikteliklerin ürünü olarak değil belki de başka birinden hamile kaldı bilemiyorum diyorsunuz.
evet.
Onun için buraya gelmiş zaten ve D N A testi istediği için buraya gelmiş. Acaba bu şüpheyi uyandıran neydi? Başka biri hakikaten olabilir miydi? Başka birinden olabilir mi? Onların hepsini e, irdeleyeceğiz, birlikte bakacağız. D N A testi konusunda da tabii D N A testi istediğin için e, o konu da bizim gündemimizde. Hepsini pazartesi konuşacağız. Siz susmayın, biz de derdinize çare olalım. Dert devaya davet. O yüzden de biz de devanız olalım. Siz yeter ki susmayın. Burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.